Türkiye Müzik Dersleri kanalına hoş geldiniz.
Altıncı Sınıf Müzik Dersi ikinci Bölüm.
Müzikte bağlar. Birlikte düşünelim. Şarkı sözlerinde her hece için ayrı bir nota mı kullanılır? Düşünelim, tartışalım. Cevap: şarkı sözlerindeki heceler bağlanmıyorsa, her hece için ayrı nota yazılır. Şarkının sözleri uzatılacaksa, uzatma bağı kullanılır. Eğer ki şarkının sözlerini kaydırarak söyleyeceksek de hece bağı kullanılır. Bilgi panosu. Müzik eserlerinde yan yana yazılan iki veya daha fazla notanın bir bütün olarak seslendirilebilmesi için bağlar kullanılır. Uzatma bağı, aynı adı taşıyan iki veya daha fazla notayı bağlayan işarettir. Bağlanan notaların süreleri birbirine eklenir ve tek bir nota gibi seslendirilir. Birbirine komşu farklı ölçüler içerisindeki notalarda da uzatma bağı kullanılabilir. Hece bağı, birbirinden farklı iki veya daha fazla notanın tek bir hecede seslendirilmesi gerektiğini belirten işarettir. Aşağıdaki ezgiyi inceleyelim. Uzatma bağı ile yazılmış notaların seslendirilme sürelerine dikkat edelim. İşbirliği ve Sabır şarkısını dinleyin. Şarkıdaki hece bağlarını kırmızı, uzatma bağlarını mavi kalemle işaretleyelim. Bağlara dikkat ederek şarkıyı söyleyelim.
İşbirliği sevgidir, Büyür hep paylaşarak. Sabır başarı getirir. İstersen doğaya bak, petekte arılar azimle bal yapar. Çiçek çiçek dolaşırken birlikte çalışmakta fayda var. Yuvada yavru kuşlar uçmaya çalışırlar. Pekiştirir tekrarlar. Sabırla denemekte fayda var.
Bu bölümü tamamladınız. Bir sonraki bölüme geçebilirsiniz.